Bu animemizde mafyalığı bırakıp evli, mutlu, bıyıklı moduna dönüşen abimizin arada bir John Wick'e bağlayıp huzuru aramasını konu alıyor. Bu arada şuna değinmek istiyorum. Bu adam iyi ki mafyalığı bırakmış. Yoksa fizikte kanun sayılan bütün her şey bu adamdan sonra çok daha farklı şekilde bakılabilirdi. Abarttığımı mı düşünüyorsunuz? Hemen sizlere örnek vereyim. Mesela Newton bu sahneyi görmüş olsaydı yer çekimini inkar edenlerden olurdu ki hatta savunanları sopayla kovalardı. Bak bunu iddia ediyor. Çünkü caddeden caddeye sanki seksek oynayarak atlamak her baba yiğidin harcı değil ki bir baba yiğidin harcı da olabileceğini de sanmıyorum. Ya da sizlere şu sahneyi vereyim. Yani milattan önceki medeniyetler çatalın bu şekilde kullanabileceğini bilseydi oku kalkan gibi böyle büyük bir şeyle karşılamak yerine çatalla karşılarlardı. Ve şu anki tarih tamamen farklı olabilirdi yani. Hadi bak onlara da geçtim. Biraz daha böyle günümüze gelelim. Polat Alemdar gözlükle bu şekilde mermiyi sektirebildiğini bilseydi, şunu bir görseydi o kadar prosedür gereği siperde falan durmasına gerek kalmazdı. Hadi bak onu geçtim. Ulan adam füzeye kafa değil gözlük atardı ya. Bu kadar fazla uğraşmazdı. Şöyle bir düşünün başka daha var mı diye. Hah mesela John Wick abim. Abi adam boşuna millete kalem saplamış. Ne gereği var? 07 ucun çözemeyeceği hiçbir şey yok. Atıyorsun adama oluyor bitiyor çözüyor işi. Hem de eforsuz yani. Şimdi bakın tüm bu olaylara okeyim de <laughs> oğlum bunlara da ben nasıl okey olayım ya? Hani okey olunacak gibi de değil bunlar. Mermiye gözlük attı diyorum ya. Mermiye lan, koskoca mermiye adam gözlüğünü de böyle yumuşattı başka yere çevirdi ya. Millet bunu toplu yapamıyor. Hadi yine bak bir şekilde anladım diyelim de. Oğlum çıbık lan bak, çıbık lan mermi durdurmak ne lan? Oğlum sen kafayı mı sıyırdın lan? Merminin oraya yakmasını geçtim, oranın parçalamasını az. Bak bu kuvvetle alakalı değil. Çıbıkla alakalı. Hadi bak onu da geçtim bak. Lollipopla mermi sektiriyor. Lan lollipop lan. Lan oğlum lollipopu sen mermiyi sektireceksin. Sana öyle bir sahne yazdık dediğinizde nasıl ikna ettiniz? La açıklayın ben de bileyim. Ya lollipop çıkar der ki kardeşim bakın ben bir lollipopum. Hani benim böyle bir özelliğim yok. Ben bunu yapamam ya demiştir yani. Siz bunu nasıl ikna etmiş olabilirsiniz? Hadi bak buna da okey olayım. Artık parantez bayağı bir genişledi. Okey olay ola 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 bayağı bir genişledi. Bizim adam karısına olan sözünü bozduğundan göt korkusundan 12 kat aşağıya atladı ve hiçbir şey olmadan çıktı gitti ya. 12 kat diyorum bak. 12 kat. Yani artık fizik yasaları bu adam varsa ben oynamayacağım deyip çıkıp gidiyor. Hayır zor ikna ettik fizik yasalarının tekrar gelebilmesi için. Dedik bak oğlum bak 5 bölüm var. Sen olmazsan bu adamlar nasıl durdurulacak? Tamam söz senin için bir iki el adama böyle dayak atacağız demesek ikna olmayacaktı fizik yasaları. Geri gelmeyecekti yani. Lan oğlum ben ne anlatıyorum ya burada? Çubukla mermi durdurmak, lollipopla mermi sektirmek ne? 12 kat aşağıdan atlayıp ölmemek ne ya?
<laughs> Neyse yani dalgamızı geçtiğimizde de göre yani ben buraya kadar dalga geçiyordum, şimdi ciddi olarak algılanmasın. Tamam, fizik yasalarını hiçe saymış olabilir ama zaten anime absürt bir anime. Bunlar gözünüze çok çarpmıyor, hatta belli bir yerden sonra eğlenceli hale geliyor. Ben sadece işin dalga geçme kısmındayım. Ha, takıldığımdan falan değil, yanlış anlaşılmaz. Neyse, kağıt ile çeliği kesmesinin ve sen benden daha iyi nişancısın dedikten sonra Salih abinin silahı taş atması gibi taşı atıp silahın namlusundan sokmasıyla kendisiyle bu arada pekişirken biz gelelim bu abimizin mutluluğuna. Aslında animemiz eğer iyi bir hanımcı olursanız hayatınız çok iyi gittiğini sizlere anlatıyor. Nasıl mı? Anlatayım sizlere. Adam bir kere artık konuşmaması bunun ilk örneği. Adam direkt konuşmayı bırakmış ve adam mutlu bir hayat yaşıyor. İkincisi ise karısının alan olarak belirlediği çemberden dışarı çıkmıyor. Bir dediğini iki etmiyor ve ortaya çıkan sonuçta herkes mutlu. Yani anime bas bas hanımcılık kazanacak. Hanımcılık en iyisi. Eğer huzurlu bir hayat istiyorsanız hanımcılık şart diye bizlere mesaj veriyor. Şimdi gelelim hikayeye. Bu abimiz mafyadayken baktı ki ulan ben sopayla koşuyorum, adamlar beni vuramıyorlar. Bana silahlı bir şekilde koşuyorlar. Silaha geçtiğim sırada da bana sopayla koşuyorlar ki oğlum harbi bu nasıl bir mafya lan? Daha önündeki hedefi vuramayan, silahlı adama sopayla koşan bir adamlardan, bir mafyadan bahsediyoruz. Düşünsenize sizin mafyanızda da böyle adamlarınız var. Lan o mafya çok bile kalmış yani. Siz çok bile yaşamışsınız, şükretmeniz lazım. Neyse işte adamımız baktı ki zorlayan yok. Hep aynı hep aynı, bir değişiklik olsun derken bir anda kendisini evli buluyor. Sonra abimiz çoluk çocuğa karıştığı sırada bir anda bir tetikçi, bir mafya prensesi, bir mafya muhasebecisi bunun çalışanı oluyor. Ama ne çalışan? Ulan adamlar aylık 61.300 TL alıyor. Ek mesai saatleri de hariç ha. Evet, üşenmeden gerçekten hesapladım. Oğlum bu ne lan? Bu nerenin bakkalı, nerenin marketi bu? Bu kadar para ne oğlum? Madem o kadar para veriyorsun, biz kepengi indirelim oraya gelelim. Biz boşuna burada ter döküyoruz. Biz boşuna burada ekstrem hayat yaşıyoruz. Ne gereği var? Toplanalım gidelim. Neyse işte bizim kardeşimiz sakin hayat yaşamak isterken birinin başına ödül koymasıyla huzurlu hayatı tamamen bozuluyor. Bütün tetikçiler bizim adama saldırıyor. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Gerçekten oradaki o tetikçilerin olayları falan güzel. Ve güzel hikayeler işlenmiş. Ama üzüldüğüm bir tane tetikçi var. O da şu çikolatalı abi. Hani gerçekten bu adamla o kadar eğitim al. O kadar göreve çık. Adamın ismini dahi hatırlama. Bu tamamen var ya bir yüzsüzlük lan. Üstüne üstlük onu geçtim. Bir de adam ne yapıyor biliyor musunuz? Adamın ismini değil, adamın silahının formülünü hatırlıyor ya. Ulan bu yani bu bambaşka bir seviye. Bu öküzlük değil, bu odunluk ya, bu bambaşka bir seviye ya. Biz bu animeye 10 üzerinden 7 puan veriyoruz. Evli, mutlu, bıyıklı yaşayan abimizin John Wick misali huzurunu katletmeye çalışanlara güzel ders vermesini konu alıyor. Animemizin o dövüşlerindeki vuruş hissiyatı çok iyi. Dövüşleri yeterince tatmin edici ve güzel sayıdalar. Bazen mantık dışı olaylar olabiliyor. Mesela uçuyorlar, kaçıyorlar, bir şeyler oluyor ama Yani oralara çok takılmayın. Animemiz birazcık absürt bir anime. Yani fizik yasalarını hiçe sayıyorlar. Karakterler arası diyalog çok iyiydi. Birbirleri arasındaki o muhabbet komik ve eğlenceliydi. Hele bu komiklik kısmında bizim adam çocuğu susturmak için böyle onu öldürdüğünü hayal ediyor ya. O bayağı iyiydi. Yani her seferinde farklı öldürüyor, anlık öldürüyor, şok oluyorsun. Sonra bir anda diyorsun ki ne oluyor lan falan diyorsun, çok iyi oluyor. Oranın komedisi güzeldi. Kızıl saçlı ablamız da size nasıl tarif edeyim onu? Konosuba'daki Aqua'yı bilirsiniz. Bilmiyorsanız da böyle yılışık, hiçbir işe yaramayan, böyle çok kilit noktada yanlışlıkla işe yarayan karakter. Öyle söyleyeyim size en basit özeti. Tam olarak o karakter bu karakter. Hiçbir farkı yok. Hikayemiz sürükleyici ama yani birazcık gündelik hayata kaçmışlar. Ben bu tarz animelerde böyle gündelik hayat tarzında yapmalarını pek sevmiyorum. Çünkü birinci sezonda değil de genelde ikinci sezonda ana hikayeden çok uzaklaşıyorlar. Hatta o kadar çok uzaklaşıyorlar ki ana hikaye ikinci planda kalıyor. Abi ben ana hikayeyi merak ediyorum ama o işlenmiyor. O yüzden bu tarz animeleri pek sevmiyorum. Aynı zamanda animemiz size nasıl mutlu bir aile olunur, nasıl bir tavır sergilemeniz gerekir çok güzel bir şekilde öğretiyor. Uygulamalı hem de. Bir de keşke animemizdeki NPC'ler doğal hareket edebilse. Ya abi adamlar silah çekmiş, dövüşüyor. Sen hala hamburgerini yiyorsun. Hala orada oturuyorsun. Ya hiç çizme ya da çizeceksen adam kaçsın gitsin yani. Orada durmasa harbi hani çok şey duruyor yani. Kötü duruyor. Çok ruhsuz oluyorlar yani. Sonuç olarak size mutlu bir evliliğin nasıl olduğunu öğrettiği, karakterler arası komedinin güzel olduğu, güzel dövüş sahneleriyle iyi vakit geçirmenizi sağlayacak çerezlik bir anime. Darısı diğer animelere başınıza artık. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
これはキスノートです。
キスノート？
とりあえず中を見てください。
あ、はい。このパクリ方からいくと、まさか！
そう、お察しの通り。